Arkadaşlar, Yt İsmet olarak bugün videomuzda karşınızdayız. Eğer videoya 10 like gelirse River Lobby'nin kumandalar kostümünü satın alacağım. Eğer Süper Ender kostümünü almamı istiyorsanız tabii ki de videoya 50 like atarak hemen köpek balığı kostümünü satın alacağım. Ben şöyle göstereyim. Eğer videoya toplam 100 like gelirse destansı kostüm olarak arkadaşlar, tabii ki de Amber'in tabii ki de Potenci Amber kostümünü satın alacağım. Eğer videoya toplam 500 like gelirse arkadaşlar, Ay Muhafızı Crow kostümünü satın alacağım. Kostüm gerçekten çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Diğer kostümümüz 1000 like gelirse eğer 299 elmaslık Anka Crow kostümünü satın alacağım. Haydi arkadaşlar, karar ve seçim size bağlı. Halk içi etkinlikler olarak seçtim bu özellik videoyu. Kanalıma beğeni atın. Beğeni sayısına göre karakter ve kostümler alacağım. Görüşürüz. Bye.